Arkası yarın.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.
73. Bölüm. Kurallar olmasaydı.
Çocuklar, geçen derste görgü ve nezaket kurallarını işlemiştik. Bu dersimizde ise trafik kurallarını işleyeceğiz. Öncelikle hepinizin dikkatle tahtaya bakmasını istiyorum. Yakup, sen de.
Arkadaşım silgi istemişti de öğretmenim. Onun için yüzümü arka sıraya dönmüştüm.
Çocuklar, güvenli geçiş noktalarının olmadığı yerlerden karşıdan karşıya geçerken şunlara dikkat etmeliyiz. Yola inmeden önce kaldırımın kenarında durmalıyız. Önce sola, sonra sağa, tekrar sola bakarak yolu kontrol etmeliyiz. Bir de yolu dikey olarak hızlı adımlarla geçmeliyiz.
Uf. Of ya. Şu kurallar da çok sıkıcı.
Bir şey mi dedin Mutlu?
Kurallar diyorum öğretmenim. Şu kurallar çok sıkıcı. Kuralsız yaşamak kim bilir ne kadar da eğlenceli olurdu değil mi Yakup?
Kuralsız yaşamak mı? Olabilir. Her yanımız kurallarla çevrili.
Okulda, evde, sokakta, trafikte bir sürü kural var.
O zaman bıraksınlar da kuralsız yaşayalım.
Biraz sessizlik lütfen. Siz ikiniz kuralsız bir dünyada yaşadığınızda ne olacağını sanıyorsunuz?
Elbette çok mutlu olacağımızı sanıyoruz öğretmenim.
<laughs> Mutlu, hem de çok mutlu.
Demek siz kuralsız yaşamayı bu yüzden istiyorsunuz. Yanlış anlamadım değil mi? Kurallar olmadan daha mutlu olacağınızı söylüyorsunuz.
Evet, kurallar olmadan daha mutlu olabiliriz.
Aranızda kuralsız yaşamak isteyen başka kimler var? Yok mu?
Ben varım öğretmenim.
Seni biliyoruz Yakup. Başka? Daha başka kuralsız yaşamak isteyen var mı? Anladığım kadarıyla sizden başka kimse kuralsız yaşamak istemiyor.
Öğretmenimiz duvar saatine bakıyor.
Görüyorum.
Şimdi de bize bakıyor.
O halde ikiniz teneffüs saatine kadar kuralsız yaşayabilirsiniz.
İşte bu.
Yaşasın! Kuralsız bir hayata doğru ilk adımı atıyoruz.
Hadi bakalım. Şu andan itibaren süreniz başladı.
Öyleyse ben çantamdaki şu abur cuburları çıkarayım hemen. Önce hangisinden başlasam acaba? Gofret mi, kek mi? Gofret mi, kek mi? O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik, dersimiz matematik, 10 kuruşa plastik, tik tik tik.
Kek geldi.
Ben de keki yerim o zaman.
Gofreti de ben alayım.
Meyveli kek de çok güzelmiş.
Mutlu, lütfen biraz daha yavaş yer misin? Etrafa saçmış olduğun kırıntılar yüzüme yüzüme geliyor da.
Benden görgü kurallarına uymamı beklemiyorsun herhalde.
<laughs> Doğru ya, biz kurallara uymayacaktık değil mi?
Beni biraz rahat bırakır mısın Yakup? Kuralsız yaşamanın keyfini çıkartmak istiyorum.
Öyleyse ben de aynı şekilde suyumu içeyim. Mutlu, ağzının ve burnunun kenarında.
Ne varmış ağzımın ve burnumun kenarında?
Tabii ki yediğin şeylerin kırıntısı var.
Ha, öyle mi?
Ne yapıyorsun sen?
Elimin tersini ağzıma sürerek kırıntıları temizliyorum işte.
Oo, gördüklerime inanamıyorum.
Al benden de o kadar. Ne o Yakup? Kuralsız yaşamak pek eğlenceli gelmedi galiba.
Evet öğretmenim.
Peki sen ne düşünüyorsun Mutlu?
Her şey daha güzel olur sanmıştım ama ne yazık ki düşündüğümüz gibi olmadı.
Öğretmenim, az önce trafikte kimsenin kurallara uymadığını düşündüm de.
Herhalde arabalar birbirine girerdi.
Peki yayalar nerede yürürdü?
Şehir yaşanmaz bir hale gelirdi.
Peki ya toplu taşıma araçlarında hiç kimse görgü ve nezaket kurallarına uymasaydı ne olurdu?
Ne olacak? Hamile, yaşlı ve engelliler ayakta kalırdı. Kimsecikler de onlara yer vermezdi.
<laughs> Bana diyecek bir söz bırakmadınız çocuklar. Çocuklar çıkabilirsiniz. Mutlu, Yakup, siz kalın. Mutlu, aslında sen gayet uyumlu bir çocuksun. Yakup sen de öyle. Görgü ve nezaket kurallarına her zaman dikkat edersiniz. Ne oldu da birden fikrinizi değiştirdiniz?
Öğretmenim, hani siz birkaç haftadır bazı kurallardan bahsediyorsunuz ya.
Evet, bunu sizin iyiliğiniz için yapıyorum. Böylelikle sizleri hayata hazırlamış oluyorum.
Ama Esma hiç de böyle düşünmüyor.
Esma mı? Hani şu orta sırada oturan Esma'dan mı bahsediyorsunuz?
Evet öğretmenim. Esma günlerdir teneffüs aralarında kuralsız bir dünyada yaşamak istiyorum. Bu kurallar çok sıkıcı deyip duruyordu. Biz de Yakup'la böyle bir plan yaptık. Belki o da bize dahil olur diye düşünmüştük ama hiç tepki vermedi.
Hiç tepki vermez olur mu canım? Arada sırada size bakıp ay kuralsız yaşamak daha zormuş dediğini duydum ben.
Öyleyse amacımıza ulaştık.
Siz yine de bu gibi durumlarda bir şey yapmadan önce bana bir danışın, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Madem konumuz kurallar, şimdi söyleyeyim bakalım. Kurallar ve sınırlar olmasaydı daha başka neler olurdu?
Karmaşa çıkardı.
Ortalık karışırdı.
Şunu aklınızdan çıkarmayın çocuklar. Nasıl ki görgü nezaket gibi kurallar varsa, Yüce Allah'ın koymuş olduğu ilahi kurallar da vardır.
Yalan söylememek, hırsızlık yapmamak gibi.
Bunları zaten biliyoruz öğretmenim.
Öyleyse ikinci aşamaya geçebilirsin Mutlu.
Ha? İkinci aşama mı? O da nedir?
Sahi nedir öğretmenim?
Elbette bildiklerinizi uygulamaktır çocuklar. Temizliğin önemini bildiğiniz halde hiç banyo yapmazsanız veya ellerinizi yıkamazsanız bu bilginin size bir faydası olur mu?
Olmaz tabii.
O halde ilk işiniz elinizi yüzünüzü yıkamak olsun. Özellikle sen Mutlu. Hala ağzının kenarında kırıntılar var.
Yerde de kırıntılar var ama.
Onları birazdan görevli süpürür. Siz önce kişisel temizliğinizi yapın. Elinizi yüzünüzü güzelce yıkayın. Sonra da...
Evlerinize giderken kenardan yürüyün diyecektiniz herhalde.
Aferin sana. Hadi temizlik görevlisi de geliyor. Biz çıkalım ki o da işini rahatlıkla yapabilsin.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.